Merhaba arkadaşlar. 7. sınıf tam sayılar sınırları zorlayan deneme sınavı 1'in çözümleriyle sizlerle beraberiz. Birinci soru ile başlıyoruz. Birinci soruda a eşittir eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 1, 99 tane eksi 1'imiz var. Burada 99 tane eksi 1'in çarpımı 99 tek sayı olduğu için sonucumuz ne olur? Eksi 1 olur. B ise 99 tane eksi 1'in toplamına eşit. O zaman 99 çarpı eksi 1 ne olur? Eksi 99 yapar. Çünkü 99 tane eksi 1'in toplamı eksi 99 olacak. Bize A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B ise eksi 1 ile eksi 99'u çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı artı, artı 99 yapar. Cevabımız Denizli artı 99 olacak. Evet, devam ediyoruz ikinci sorumuzla. İkinci soruda işlemin sonucunu soruyor bize. Burada işlemin sonucuna baktığımızda eksi 5'in karesi parantezin dışındaki sayımız çift olduğu için ne olur? Artı 25. Eksi 60 bakın mutlak değer içerisinde, o zaman mutlak değer dışına artı 60 diye çıkar. Burası bakın mutlak değerin içerisi 3, eksi 3'ün parantezin dışında olduğu için kuvveti burası 9 olur. Ama parantezin dışında da eksi olduğu için ne olacak? Eksi 9 olacak. Yine mutlak değerin içerisi 36 olur. Eksi 36 ama mutlak değerin dışına artı 36 çıkar. Ancak burada dışarıda da eksi olduğu için eksi 36 yazarız. 25 60 daha 85. 85'ten 45 çıkardığımızda cevabımız 40 olur. Adana olacak cevabımız. Üçüncü soru ile devam edelim. 3'e bakalım. Yukarıdaki yolun 3. metresinde bulunan kedi batıya doğru 8 metre gidiyor. Kedinin gittiğini gören fare de batıya doğru 12 metre gidip duruyor. Farenin geldiğini gören kedi geriye dönüyor diyor. Daha sonra kedi ve fare 7 metre koşup duruyorlar doğuya doğru. Buna göre diyor kedi ve farenin buluşabilmesi için kedi veya fare hangi yönde kaç metre yürümesi gerekir? Şimdi kedi önce bakın 3'te, fare de 9'da. Önce diyor ki kedi batıya doğru 8 metre gidiyor. Batı ne taraf? Bu tarafa doğru 8 metre gidiyor. 3'ten 8 çıkardığımızda kedinin en son bulunduğu yer ne olur? Eksi 5 olmuş olur. Kedi eksi 5'e geldi. Daha sonra fare ne kadar gidiyormuş? Fare de 12 metre gidiyor. 9'dan 12 şey yaptığımızda batıya gittiğimizde fare de eksi 3'e ulaşmış olur. Daha sonra diyor ki kedi ve fare her ikisi de doğuya doğru 7 gidiyor. 7 metre gidiyor. Buna 7 eklediğimde Artı 2'de olur kedi en son. Fareye de 7 eklediğimizde en son nerede olur? Artı 4'te olur. Şimdi son durumda kedi artı 2'de, fare ise nerede? Artı 4'te. Şimdi bakalım şıklara. Fare doğu yönünde 3 metre diyor. Fare doğu yönünde 3 metre gittiğinde 7'ye gider. Buluşamazlar. Kedi batı yönünde 2 metre diyor. Kedi batı yönünde 2 metre giderse 0'a gelir. Yine olmaz. Fare batı yönünde 3 metre diyor. 3 metre gittiğinde 1'e gelir. O yüzden yine kediyle buluşamaz. Kedi doğu yönünde 2 metre diyor. Bakın kedi artı 2'deydi. Doğu yönüne 2 metre gittiğinde 2 metre daha artacak. Yani artı 4'e gelecek. Burada kedi ile fare ne olur? Artı 4'te buluşurlar. Cevabımız Denizli olacak. Evet. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Dördüncü soruda yukarıdaki şekilde okların üstündeki iki kutucuğun içerisindeki sayıların soldan sağa doğru farkı alınıyor ve çıkan sonuç okun ucundaki kutucuğun içine yazılıyor diyor. M eksi K'yı soruyor bize. Şimdi burada verilenlerden başlayarak gidelim. Bakın 7'den 1 çıkmış 6. 1 çıkmış 4 kalmış burada. O zaman buraya ne yazacağım ben? 5 yazacağım. 12'den 5 çıktı 7. 7'den 4 çıktı 3. Yani K artı 3 ne olacak? 3 olacak. O zaman K artı 3 3 ise K ne olur? 0 olur. K'yı bulduk. Buradan yukarıya devam edelim. Bakın burada 7, bir sayıdan 7 çıkardığımda 5 kalıyormuş. O zaman buraya ne gelmesi gerekiyor? 12 gelmesi gerekiyor. Bakın 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. Şimdi m eksi 5'ten 12 çıkacak ve 12 kalacak. Çıkaralım. M eksi 5 eksi 12 eşittir 12. Şimdi bakın burada m eksi 17 eşittir 12. Bakın bir sayıdan 17 çıkarmışız. 12 kalmış. Demek ki m kaçtır? 29 olacak. 29'dan 17'yi çıkardığımda ne kalır? 12 kalır. O zaman m ne olacak? 29 olacak. M eksi k'yı soruyor bize. 29 eksi 0 eşittir 29 olur. Cevabımız Denizli 29 olacak. Devam ediyoruz 5. soru ile. 5. sorumuzda Faruk'un hesap makinesi bozuluyor. Faruk bozuk hesap makinesi ile işlem yaptığında hesap makinesi A eksi B işlemini B eksi A olarak algılıyor. Bu makine ile işlem yapan Faruk işlem önceliğine dikkat ederek bu işlemin sonucunu kaç bulur diyor. Şimdi bakın önce parantez içini yapalım. 2 eksi 9 diyor. Hesap makinesi ters işlem yaptığı için bunu nasıl algılayacak? 9 eksi 2 diye. 9 eksi 2 ne olacak? 7 bulacak. Yani burayı 7 bulacak. Tekrar devam edelim şuradan. 4 eksi 7 var parantezin içinde.
Dışarıda da 7 var. Şimdi bu parantezin içini nasıl algılayacak hesap makinesi? Hesap makinesi parantezin içini 7 eksi 4 algılayacak. Değil mi? 7 eksi 4 ne olur? 3 olur. Artık 3 eksi 7 kaldı elimizde en son. Şimdi 3 eksi 7'yi hesap makinesi nasıl algılayacak? Yine ters algılayacak. Yani 7 eksi 3 olarak. O da ne olur? 7'den 3 çıktığında 4 olur. Cevabımız Adana 4 olacak. Evet, devam ediyoruz 6. soru ile. 6. sorumuz Balıkesir'de yerel saat Pekin'e göre 7 saat geridedir. Örneğin Balıkesir'de pazartesi saat 13'ü gösterirken Pekin'de saat 20'yi göstermektedir diyor. Pekin'den salı günü Pekin saatiyle 18.15'te havalanan uçak 16 saatlik uçuşun ardından Balıkesir'e inmiştir diyor. Bu uçak Türkiye saatiyle hangi gün ve saatte iner? Bakın burada şu 18.15'i Balıkesir saatine göre düşünelim. Pekin saati Balıkesir Pekin'e göre 7 saat geride olduğu için 18.15'ten 7 saat çıkardığımızda ne olur? 11.15 uçağın hareket saati Balıkesir'e göre. Yani Balıkesir saatiyle 11.15'te hareket etmiş uçak. Salı günü, salı günü. Şimdi 16 saatlik uçuşun diyor. O zaman üzerine ne ekleyeceğim ben buradan? 16 ekleyeceğim. Ekleyelim. 27 15. Bakın 24.00'da ne oluyor? Gün bitiyor. Yani 00'da gece 12'de gün bitiyor. Yeni gün başlıyor. 24.00'da gün bittiğine göre ne kadar artmış üzerine bakın. 27 olduğu için 3 saat 15 dakika üzerine yeni günden artmış. O zaman ne zaman iner Türkiye'ye uçağımız? Çarşamba günü, salı günüydü. Çarşambaya döndü gece 12'de. 3 saat 15 olduğu için çarşamba 03.15'te iner. Cevabımız Ceyhan 03.15 olacak. 7. soru. İzmir'deki ticari taksi ücretleri açılış 4 lira. İlk 4 kilometre için 5 lira. 4 kilometreden sonra 400 metre için 50 kuruş, yani 0,50 TL diyor. Buna göre taksiyle 30 kilometre yol giden bir kişi 16 kilometre yol giden bir kişiden ne kadar fazla öder? Şimdi burada 30 kilometreyi ve 16 kilometreyi ayrı ayrı hesaplamamıza gerek yok. Çünkü bakın burada açılış ücreti ikisinde de sabit. Yine aynı şekilde ilk 4 kilometrede sabit. Bu şu kısımda fark oluşuyor. Yani açılış ücreti ikisi de verecek sonuçta. İlk 4 kilometreyi de ikisi de gitti. Dolayısıyla şuradaki farkı hesaplayacağız. O yüzden tek tek hesaplamamıza gerek yok. İkisi arasındaki fark kaç kilometre? 14 kilometre. Şimdi 14 kilometrelik ücretini hesaplamamız lazım bizim. Yani 4 kilometreden sonra diyor. Bakın 400 metre 0.50 0.5 TL'ymiş. Şimdi buradan 1 kilometre 1000 metredir. Şuraya not alalım onu. 1 kilometre 1000 metredir. Şimdi buradan 400 metre olduğuna göre metreyi biz kilometreye çevirelim. Ne yapalım? Bunu katladığımızda 5 ile katlarsam 2000 metre 2,5 TL olur. Bakın 5 ile çarptım. Neden 5 ile çarptım? Kilometre yapmak için. 2000 metre nedir? 2 kilometredir. Bu 2 kilometresi 2,5 TL. Bakın 2 kilometresi 2,5 TL ise burada 14 kilometre olduğuna göre 7 tane 2 kilometrelik var bunun içerisinde. O zaman 2,5 ile ben 7'yi çarparsam aradaki farkı bulurum. 7 ile 2,5'u çarptığımda ne olur? 17,5 TL olmuş olur. Cevabımız 17,5 Balıkesir olacak. 8. soruya bakalım. K negatif bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatif bir tam sayıdır diyor. K üzeri 4. Bakın burada bir harf verildiğinde biz bunları parantezli düşüneceğiz. K üzeri 4 negatif bir tam sayı. Örneğin eksi 2 alalım K'yı. K üzeri 4 ne olur? Burada K üzeri 4 kuvvet çift olduğu için pozitif olur. K üzeri 5 bakın. K üzeri 5, K üzeri 5 kuvveti tek olduğu için sonuç negatif olur. Ancak bir de önünde eksi olduğu için nereye döner? Artıya döner. Burası eksi eksi çarpıldığında artıya döndü. Bu pozitif olur. Bu da pozitif olur. Eksi K'nın karesine bakalım. K'nın karesi nedir? Pozitiftir. Ama dışarıda negatif olduğu için işaretimiz ne olacak? Negatif olacak. D'ye de bakalım artık. Bakın eksi K pozitife döner. Artı 1 eklediğimizde yine pozitif olur. Cevabımız Ceyhan K eksi K'nın karesi olacak. 9'a bakalım. Yukarıda gösterilen ABCD kartlarının ön yüzlerine ok ile gösterilen sayılar yazılıyor. Ve kartların arka yüzlerine ise kartların ön yüzüne yazılan sayıların toplama işlemine göre tersi yazılıyor. Buna göre kartlar ters çevrildiğinde işlemin sonucu ne olur? Şimdi kartın arkasına toplama işlemine göre tersini yazıyorsa toplama işlemine göre tersi bir sayının işaret değiştirir. Yani bunun şeyi nedir? Toplamaya göre tersi artı 12. Bunun eksi 6, C'nin eksi 8, D'nin 10. Terslerini yazdık. Şimdi C kaçmış? Eksi 8. B kaç? Eksi 6. Eksi eksi 6. Şöyle yazalım.
Eksi A eksi D'yi yazacağım. A kaç? 12. D kaç? 10. Bakın burası ne yaptı? 2. Burası ne yaptı? Bak eksi eksi artıya döner. Eksi ile eksi. Eksi 8 ile artı 6'yı topladığımızda eksi 6 pardon eksi 2 yapar. Çünkü eksi 8 ile artı 6'yı topladığımda eksi 2 yaptı. İşlemimizin sonucu ne oldu? Eksi 2, eksi 2. Eksi 2 ile eksi 2'nin toplamı ne olur? Eksi 4 olur. Cevabımız Adana eksi 4 olacak. Devam ediyoruz 10. soru ile. Yukarıdaki kutuların her birinin içinde birer tam sayı vardır. Her kutudaki sayı kendisinden önceki ve sonraki kutulardaki sayıların ortalamasına eşittir. Buna göre x artı y artı z kaçtır? Şimdi ortalama sorusu kolay bir soru. Burası ortadaki sayımız nedir? 16. Şimdi biz burada ortalamayı nasıl bulacağız? Örneğin yazılı ortalamasını nasıl buluyoruz biz? İki tane yazılıya girdiysek ikisini toplayıp 2'ye bölüyoruz. Burada da 2'ye böldüğünde 16 bulmuş. Demek ki x ile y'nin toplamı kaç olacak? 32 olacak. O zaman x artı y nedir? 32 yazarım. Şimdi bakın 12 ile z'yi toplayıp 2'ye böldüğünde 11 bulmuş. Demek ki x artı pardon 12 artı z ne olması lazım? 22 olması lazım. Çünkü 22'yi 2'ye böldüğümde 11 elde ederim. O zaman z ne olur? Hangi sayıyı 12 ile topladığımda 22 yapar? Z de 10 olacak. Bize bunların toplamını soruyor. X artı Y artı Z eşittir 42 olacak cevabımız. Cevabımız Ceyhan olacak. Devam ediyoruz 11. sorumuzla. 11. soruda Ahmet ve Mete aralarında bir oyun oynuyor. Ahmet'in önündeki bir çuval ceviz var. Mete pozitif bir tam sayı söylüyor. Pozitif tam sayı bir sayının karesi ya da küpü şeklinde yazılabiliyorsa çuvaldan 2 ceviz. Hem karesi hem küpü yazılıyorsa çuvaldan 3 tane ceviz alıyor. Mete pozitif tam sayıları küçükten büyüğe doğru sırası ile söylemektedir diyor. Ahmet çuvaldan 26 tane ceviz aldığına göre Mete'nin en son söylediği sayı kaçtır diyor. Şimdi bakın birden başlayalım. 1 hem bir sayının karesi hem de küpüdür değil mi? 1'in karesi 1, küpü de 1'dir. O zaman 3 ceviz alırız. 2'nin karesi 4. 2 ceviz alırız. 3'ün karesinden önce 2'nin küpü var. Bakın arada onu unutmayalım. 2. 3'ün karesi 9. 2 tane ceviz alırız. 4'ün karesi 16. 2 tane ceviz alırız. 5'in karesi 25. 2 tane ceviz alırız. Burada arada 3'ün küpü var. 27.
2 tane ceviz alırız. Karesi veya küpü olduğunda 2 alıyor. Devam edelim. 6'nın karesi 36. 2 tane ceviz alırız. 7'nin karesi 49. 2 tane ceviz alırız. 64'ün karesi hem bakın 64 hem 8'in karesidir hem de 4'ün 3. kuvveti küpüdür. O yüzden buraya 3 yazacağım. 81 2 tane. Bakalım 26 olmuş mu? Bir bakalım. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 22, 24. Yani bir tane daha gitmem lazım. O zaman 100 2 tane daha aldım. Bakın 26 cevizi aldım ben burada. Şimdi 100'ü hemen işaretlemiyoruz. Neden? En çok diyor burada. Buna dikkat etmemiz lazım. En çok dediği için Ahmet 126 cevizi tamamladı. Ancak Mete saymaya devam ediyor. İşte 101, 102, 103, 104 diye devam ediyor. Bakın en son 121 diyemez. Niye diyemez? Çünkü 121 11'in karesidir. O yüzden bunu diyemez. Bundan önceki en büyük sayıyı söyleyebilir. Çünkü 120'ye kadar hiçbir sayının karesi ve küpü yok. O yüzden 120'de bırakmak zorunda. Bize en çok sorduğu için cevabımız ne olacak? Balıkesir 120 olacak. Ha, burada yüzde bırakmıyoruz. 121'e kadar devam ediyoruz. Ama 121'i söylemiyoruz. Çünkü o zaman 2 ceviz daha alır. Ceviz sayısı 28'e çıkar. O yüzden nerede bırakıyoruz? Burada 120'de bırakıyoruz. 12'ye bakalım. Şekildeki tabloda her satır ve sütunun toplamı eksi 1'miş. Şimdi hemen yazalım burada. Eksi 2, eksi 7 daha, eksi 9 yaptı. Bakın şu eksi 2 ile artı 2 birbirini götürür. Eksi 7 ile neyi toplarsam eksi 1 yapar? O zaman buraya eksi 6 yazacağım. Şimdi başka nereden tamamlayabilirim? Şuradan tamamlayabilirim. Bakın eksi 16, 7 çıktı eksi 16'dan ne kalır? Eksi 9. Buraya da şimdi eksi 1 elde edeceğim ya. Hatta şöyle yapalım. 3, 7 daha 10. Eksi 16 ile 10 topladığımda eksi 6. Bana eksi 1 lazım olduğu için buraya ne yazmam lazım? 5 yazmam lazım. Şimdi bakın bu satırı, birinci satırı artık sadece soru işareti kaldı. Buradaki şurası 6 olacak. Şurayı hatalı yazmayalım. Artı 6 olacak. Çünkü eksi 9, 8 daha eksi 1 yapar. Toplayalım bunları. 6, 6, 12, 5 daha 17. Buraya ne yazarsam eksi 1 yapar. Yani 17 ile soru işaretini topladığımda eksi 1 yapması lazım. O zaman buraya ne yazarım? Eksi 18 yazarım. Eksi 18'e topladığımda eksi 1 yapar. Ne olacak cevabım o zaman? Denizli eksi 18 olacak.
13. soruya bakalım. 13. soruda en küçük iki basamaklı tam sayının en küçük iki basamaklı tam sayı nedir? Eksi 99'dur. Toplama işlemine göre tersi, toplama işlemine göre tersi, tersi diyelim, toplama diyelim şöyle, artı 99'dur. İle en küçük pozitif tam sayı. En küçük pozitif tam sayı nedir? 1'dir. 1 ile toplarsam ne olur? 100 olur. Diyor ki toplamının toplama işlemine göre tersi diyor. O zaman 100'ün de tersini soruyor bize. 100'ün de tersi ne olur? Eksi 100 yapar. O zaman cevabım ne olacak? 13 Balıkesir eksi 100 olacak. Evet, 14'e bakalım. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde 4 sayısının solunda ve sağında A ve B olmak üzere iki sayı işaretleniyor. 4 sayısının solundaki sayıya uzaklığı sayındaki sağının uzaklığının 3 katıdır. Yani buraya işte x birimse buraya 3x birim olacak. Tamam. Bu 20 olduğuna göre bakın, hatta kat diyelim şöyle. Buraya bir kat, buraya 3 kat. Şimdi 1 kat, 3 kat. Toplam 4 kat yaptım. Bakın toplam 4 kat, 4 kat 20'ymiş. Buradan bir katı ne olur? Bir katı 5 olur. O zaman 5 birim olacak burası. Bakın 4'ün üzerine 5 koyarsak B ne olur? B 4'ün üzerine 5 eklersek 9 olur. Şimdi 3 kat ne olacak? 15. Bakın 4'ten 15 birim sola gidersek, yani 4 eksi 15 birim sola gidersek nereye ulaşırız? Eksi 11'e ulaşırız. A ne olacak o zaman? A da eksi 11 olacak. Bize A artı B'yi soruyor. Yani eksi 11 artı 9 eşittir ne olur? Eksi 2 yapar. Cevabımız Balıkesir eksi 2 olacak. 15. soruya bakalım. 15. soruda pozitif tam sayılar kümesi üzerinde bir işlem tanımlanıyor. Buna göre diyor 2 işlem, 3 işlem, 2 nedir diyor. Önce parantez içi işlem yapılır. Yani 3 ile 2. Bakın 3 ile 2'nin toplamı nedir? 5. O zaman şu işlemi uygulayacağım. Tek dediği için toplamı. O zaman A üzeri B diyor. 3 üzeri 2 eksi 1 eşittir 8 oldu. Daha sonra 2 işlem 8'e bakalım. Şimdi 2 ile 8'in toplamı nedir? 10, yani çift. Bu ikinciyi uygulayacağım. İkinci nedir? B üzeri A artı 1. O zaman 8 üzeri 2 artı 1. 8'in karesi nedir? 64. 64 artı 1 eşittir 65 yapar. Cevabım Ceyhan 65 olacak.
Devam ediyoruz 16. soru ile. Diyor ki yukarıdaki şeklin boş kutucuklarına eksi 2, eksi 6, 5, 6, 13 yerleştirilecektir. Verilen sayılar boş kutulara yerleştirildiğinde bütün satır ve sütunlarındaki tam sayıların toplamı birbirine eşit olacaktır. Buna göre orta satırdaki sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bu soruda yerleştirmeye aslında uğraşmamıza gerek yok. Niye yok? Çünkü bakın bu satırların hepsi birbirine eşit olacaksa ya da sütunların hepsi birbirine eşit olacaksa bu sayıların toplamını 3'e böldüğümüzde bu satırın birinin toplamını bulmamız lazım. Dolayısıyla orta satırı direkt olarak bulabiliriz. Hiç yerleştirmeden bulabiliriz. Toplayalım bunları. 14, 18 daha 24, 8 daha 32, 25 daha 52, 57 yaptı. Şöyle yazayım burayı. Eksi 2, eksi 6 daha eksi 8. Onu da yazayım şuraya. Eksi 8. 13, 6 daha 19, 5 daha 24, 2 daha 26, artı 26. Bunları toplayalım. 57 ile 26'yı toplayayım ben. 7, 6 daha 13. Elde var 1. 5, 2 daha 7, 1 de elde 8. 83'ten 8'i çıkaralım. Ne oldu? 75. Yani bizim bu sayılarımızın toplamı, toplam neymiş? 75. Bakın bu sayıların toplamı 75 ise bir satırdaki sayının toplamı ne olacak? 75 bölü 3'ten 25 olacak. Cevabımız nedir? 25 olacak. Ben yine de yerleştireyim sayıları, görün yine de. Bakın 25 ise bir kere bu satır, bakın sütun 25 ise bizim buraya birbirini götüren sayı koymam lazım. O zaman neyi koyarım? Birine eksi 2, birine de artı 2 koyarsam işimi görür. Yani buraya 2 koyarım. Buraya eksi 2 koysam bakın sütun 25 oldu. Eksi 2 ile artı 2'yi kullandım. Bakın 14'ten 2 çıktı. 12. Buraya ne koyacağım o zaman? 13'ü yerleştireceğim. 13, 18 daha 28, 31. O zaman buraya ne yerleştireceğim? Eksi 6'yı. Daha sonra 18, 2 daha 5, 20. Buraya 5 koyacağım. 14, 5 daha 20, 19. Buraya da ne koyacağım? 6 koyacağım. Dolayısıyla bakın bütün satır ve sütunlarımızın toplamı 25 yaptı. Orta satırımız ne oldu? 25. Hani bunu yerleştirmeden de bulabiliriz. Nasıl bulabiliyoruz? Bütün satırlar ve sütunlar birbirine eşit derse biz bunları şöyle yapacağız. Hepsini toplayıp 3'e böldüğümüzde sonucumuzu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Tek tek yerleştirmeye uğraşmasak da olabiliyor. Şimdi Burada bize demiş ki bakın K eksi L eşittir 2M. Bakın 2M kaça eşitmiş? K eksi L'ye. Burada bakın 4M var arkadaşlar. 4M olduğunda bir sayının iki katı olduğunda bir terazi düşünün. İki katını aldığında her ikisini de 2 ile çarpman lazım. Bu o zaman 4M ne olur buradan? 2K eksi 2L olur. 2 katı olması lazım. Bakın 4M yerine ne yazacağım ben? 2K eksi 2L yazalım. K artı 2K eksi 2L artı 2L. Bakın 2L yazdığıma göre bu eksi 2L ile artı 2L birbirini götürdü mü? Götürdü. Ne kaldı elimde? 3K kaldı. O zaman 3K kaldığına göre benim sonucum 3'ün ne olması lazım? Bir katı olması lazım. O zaman 33'ün katı, 24 3'ün katı, 18 3'ün katı ama 28 3'ün katı değil. Yani 3'e bölünebilen bir sayı değil. O zaman cevabımız ne olacak? Ceyhan 28 olacak. 18'e bakalım. 18 bakın K ve L sıfırdan farklı diyor. Birer pozitif tam sayı olduğuna göre K 2L diyor. Bakın buraya 1 verebilirim. O zaman buraya ne vereceğim? 3 vereceğim. O zaman yazalım. 321. Buraya 2 versem 3 kere 2 6. Bura 6 olur. 622. 622. Buraya 3 versem burası 9 olur. O zaman 923. Bakın burada dikkat etmemiz gereken nokta 622'yi almayacağız. Neden almayacağız? Çünkü rakamları farklı diyor. Bak rakamları farklı. Buraya dikkat etmemiz lazım. O zaman ne alacağım? 923 ile 321'i toplayalım bunları. Toplayalım. 3 1 daha 4. 2 2 daha 4. 9 3 daha 12. Cevabımız ne olacak? Ceyhan 1244 olacak. Devam ediyoruz. 19. soru ile bir masanın üzerinde 1'den 12'ye kadar numaralandırılmış 12 torba bilye var. Bu torbaların içerisinde üzerinde hangi numara yazıyorsa o kadar bilye varmış. 6 çocuk bu torbaları her birinde 2 torba ve eşit sayıda bilye olacak şekilde paylaşıyorlar. 7. torbayı alan diğer aldığı torbanın numarası kaçtır diyor. Yani şöyle diyor. Birinci torbanın içinde bir tane, ikinci torbanın içinde 2 tane, üçüncü torbanın içinde 3 tane. Bu şekilde devam ediyor. 12. torbanın içinde 12 tane bilye var. O zaman biz toplam kaç bilye olduğunu bulmamız lazım. 1 artı 2 artı 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi bunları toplayalım biz. 12, 11 daha 23, 33, 9 daha 42, 8 daha 50, 57, 63, 68, 72, 75, 77, 78. Toplam ne oldu? 78 oldu. Toplam 78 bilye varmış. Şimdi 6 çocuk bu bilyeleri paylaşacak mı? Paylaşacak. O zaman 6'ya bölüyorum ben. 6'ya böldüğümde her çocuğa kaç bilye düşecek? 13 bilye düşecek. Şimdi o zaman 13 bilye düştüğüne göre 7. torbayı alan çocuk 7 bilye aldı mı? Aldı. Daha kaç bilye daha alması lazım? 6 bilye. O zaman hangi torbayı alması lazım? 6 numaralı torbayı alması lazım. O zaman cevabımız ne olacak? Denizli 6 olacak. Geldik son sorumuza. Şimdi 1'den 8'e kadar pozitif tam sayılar her karenin içerisinde farklı sayı gelecek şekilde yerleştiriliyor. Bu yerleştirilen sayılar oklarla gösterilen çarpma, bölme, toplama ve çıkarma işlemleri uygulanıyor. K kaçtır diyor. Şimdi bakın burada şöyle baktığımda şurası gözüme çarpıyor benim. Bu 5 ile çarpmış. O zaman buraya yazabileceğim rakam 1 olmak zorunda. Niye? Çünkü diğerlerini yazamam. 2 ile çarpsam 10 olur. 3 ile çarpsam 15 olur. O zaman 15 yok ki elimde veya 10 yok ki. O zaman yazabileceğim rakam kaç buraya? 1. Buraya 1 yazacağım. Dolayısıyla burası ne olacak? 5 olacak. Bakın 2 ile toplamış 5 yazmış. O zaman burası ne olacak? 3 olacak. 1 ile toplamış 3 elde etmiş. Burası 2 olacak. 5 ile 1 toplamış 6. Hangi sayıdan 1 çıkarırsak 6 yapar? 7. 6'dan 2 çıktı 4. Zaten buraya da 8 yazdık. O zaman K yerine ne yazmamız gerekiyor? 4 yazmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, denememizin çözümlerini burada tamamlamış olduk. Bir dahaki denememizde görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum.